bakmak için anneme hediye Bir gün bakmadım kekem geriye Sen de eğer bakmak istersen Bakabilirsin Spotify tapelliye. 50 50'ye şöhret ne diye Göt ifade vermek galleyime İster ölüm ister huzur istemez geri dönmek valiye Açıyor artık zengin ipnelere değil Kardeşlerine kapı kırdık tabağı attık Ayı attığımızdan biri bir numarasında Spotify'ı Ayıya demedim bir gün dayı Köprünün amına koyayım Köprünün üstünde yakıyorum sigarayı Marka kalite, mentalite git üstüne git Vakit nakit nakit piramite Bon appetit vermedim fit Hep verdim üstüne yeni hit Era yeni kapan döndü banka maddiye Değilsin hasma. Mı, has mı? Illegalite adımı böyle sikerler şaşır Era yeni CJ drive by sürtüye bay bay tabakta kay kay wow Sürttükler how ateş eder kardeş kır Bao bao okay, okay, kej kez gaz Çal bela çal Ciao ciao Era yedi kapon orijinal gangstaz Derler kepmiş Bu şakaya Cem Yılmaz iki kat bilet kesmiş Kariyerinin bu noktasında benden başka Söyle kim ateş etmiş Kırk galakos takımla poz verirken Yaktı paparoz boz Şarap leona bulaş roz Bir tabak toz bir tabak tas Pişmişiz takoz Era yedi CJ dry by sürtüye bay bay Tabakta kay kay wow Sürtükler how ateş eder kardeş Yes. Ciao bella, ciao, ciao, ciao. Era are ready to go on original gangsters.